Sivas Madımak katliamında katledilen otuz üç canımızı sırlamak için otuz iki yıl önce buradan yola çıkmıştık. Bugün yine buradan yola çıkacağız. Madımak ölümsüzlerimizden devraldığımız bayrağı yine onlardan aldığımız cesaret ve kararlılıkla dalgalandırıp isimlerini haykıracağız. Katledişlerinin otuz birinci yılında başlattığımız bu anma yürüyüşümüz otuz ikinci yılında da hayata geçirerek değerlerimizi unutmadığımızı, unutmayacağımızı, unutturmayacağımızı bir kez daha haykıracağız. Burada başlattığımız yürüyüş Karşıyaka'da bulunan anıtta bizleri bekleyen canlarımızla ve yoldaşlarımızla buluşarak kitlesel bir anmaya dönüşecektir. Faşist ve şeriatçı kuşatmaya karşı gelin canlar bir olalım. Sivas'ı unutma, kabullenme, hesap sor.
Evet, otuz ikinci yılındayız. İnsanlığa karşı işlenmiş bir suç. iki Temmuz doksan üç Sivas Madımak katliamı. Ancak bugün gelinen aşamada az önce de sevgili başkanın ifade ettiği biçimiyle tam anlamıyla faşist ve şeriatçı bir kuşatmayla da karşı karşıyayız. Artık Sivas'ta da belirttiğimiz üzere Sivas'tan yükselen sadece duman değil, artık alevler de Türkiye'nin dört bir yanını yakıyor. Ve bu haliyle aslında e, Sivas'ta yüzleşememenin, aslında Sivas'ta hesaplaşamamanın sıkıntılarını artık çok daha yakınımızda hissediyoruz. Bu anlamıyla vermiş olduğumuz mücadele otuz iki yıla sınırlı bir mücadele olmayacak. Bundan sonra da gerçek anlamda bir hesaplaşma yaşanıncaya kadar vermiş olduğumuz sözün gereği olarak mücadelemizi sonuna kadar devam edeceğiz. Hesabını sorana kadar devam edeceğiz. Bunun için kararlı bir şekilde yürüyüşümüz devam edecek ve aslında bugün itibariyle otuz iki yılı devirdik, devirmiş durumdayız. otuz üçüncü yıla adımımızı atıyoruz. otuz üçüncü yılında bizim açımızdan özel bir anlamı olacak. otuz üç can, otuz üç yıl ve mücadelemiz kararlı bir şekilde sadece iki Temmuz'a sığmayacak, sadece altı Temmuz'a sığmayacak, yıl boyunca devam edecek. Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanında Sivas Madımak şehitlerimizi anma programlarına devam edeceğiz. Kararlılıkla sürdüreceğiz. İkrarımız var, ikrarımızdan dönmeyeceğiz. Bugün de Karşıyaka Mezarlığı'nda dostlarımızla, canlarımızla buluşacağız.
Sonra muhabbet. Sonra onun arkasından
Ha, genel.
şey.